Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yılmaz. Bugün sizlerle beraber Free Fire çekiyoruz. Yanımda Görkem var. Hoş geldin Görkem.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben hemen Görkem'i davet edeyim. Takım daveti yollandı. Tamam. Hangisini yapalım? Dur, şeyler açık mı? Bomba takımı, paydoslar falan hep kapalı. Şunu yapalım. Ha, takım oluyor doğru ya. Takım diyelim. Bomba diyelim. Ve arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar daha yeni şeyler de gelebilir. Evet, açılınca ben size haber veririm arkadaşlar. Açıldı arkadaşlar. Şimdi biz hangi yeriz? Defans. Biz defansız saldırıyoruz. Aha evet. Gelin beyler. Evet arkadaşlar böyle giriyor. Ben aldım.
B'ye mi kuracağım?
Vallahi hiç bilmiyorum. B'yi kurayım ya.
A onların yeri, A onların yeri.
B. Ben B'ye gidiyorum arkadaşlar. Bir kere koruyun beni.
A yukarıda.
Onlar da oraya gidiyorlar.
B'ye gidiyorlarmış.
Arkadaşlar şuradan hop. Beni görmeden hemen gideyim şuradan. Beni gördü.
İçeri girdi.
Biri de arkadan geliyor benim. Hangi birisine sıkayım ya? Çözecekler. Çözdüler. 1-0 yeniliyoruz arkadaşlar.
Vallahi.
Şimdi onlar saldıracak. Biz saldırıyoruz yine.
Biz saldırıyoruz.
Plazma silahını alalım.
Bende buz tabanca var.
<laughs> Ben plazma silahını aldım.
Aha hem bende de dinamit var.
Yey.
Sana kur. Biz de onlara saldıralım.
Ben aldım değil mi? Benim üstümde.
Aynen aynen senin.
B'ye gidiyorum, beni koruyun.
Tamam, ben senin oradan geliyorum hemen. Kur. Bak.
Oraya da iki tane dinamit atayım.
Aha, geliyorlar, oradan geliyorlar.
Dinamit.
B'ye gideceğimizi biliyorlar.
B'ye mi?
Geliyorlar hemen. Bakalım. Ben koşuyorum onları. Aha bak burada. Evet, plazma silahımız lan. Onları sıkıyoruz arkadaşlar. Aha, yere devrilmiş. Hemen onu öldürdüm.
Kuruyorum bombayı.
Allah.
Kurdum.
Uy. Kur, iyi yaptın. Geliyorlar.
İki tane de dinamit kurdum.
Oo, burada. Oo, tuzağa çektim. Güzel. Güzelce bir onu tuzağa çektim. Ana. Sen kimsin la? Sıksana. Isınmış. Allah kahretsin ya.
Yardım edin.
Ben de öldüm.
Yardım et.
Ha bir ben. Aha güzel güzel güzel. Kalk. Güzel, zaferimizi de aldık. Şu plazma silahını almayacağım bir daha ya. Abi bu ne?
Ben bu silahını alıyorum.
Bu silah.
Buz tabancası.
Buz tabancalı. Bende de var da. An 94'ü alacağım ben.
Bu sefer biz savunuyoruz.
Aynen.
Koşun.
B'ye gidelim bence.
Ben B'ye geldim.
Ya da A'ya mı gitsek?
Sayılır.
Aha sıkıyorlar. Ben de aşağıdan hemen geliyorum Görkem.
Karışık karışık geliyorlar.
Aynen. Aha. Çık oradan. Çık da bir gününü gösterek. Bak bak halen daha kuruyor. Evet. Arkadaşlar bayılttım. Ve öldü.
Kuruyorlar.
Kursunlar bakalım.
Kurdular.
Bombamız yok mu ya?
Neredeler biliyorum.
Gözüküyorlar. Gelin hep beraber saldırak.
Dur.
Aha şey kurmuşlar. Tuzak.
Dinamit mi?
Bayıldılar beni.
Gel. Gel yanıma.
Gelme. Gelme, öldüm. Hah, oradalar bak, sık onlara. Görkem can doldur değil gibi. Bomba patlayacak ya. Allah, bomba patlayacak.
Bizimki nerede? Bu nasıl halledecek şimdi onları? İki kişiler bir de.
Bombayı çözemez bu.
İki kişi nasıl? Aha, birini bayılttı, güzel.
Bombayı çözemez.
Aynen, bombayı çözemez işte. Öldürdün de koş bombayı çöz. Ne yapıyorsun?
Bombasıya kadar.
Yok, yetmez yetmez.
Yok, çözemeyecek.
Belki yeterse. Yeter. Çözdü. Son saniyede çözdü arkadaşlar bombayı. Güzel.
Defanstayız.
İyi, ben böyle iyiyim. Yani. Ben tamam dedim. Bunu aldım.
Ben plazmayı aldım.
94'ü. Ay iyi, mayın da var. Bomba bizde mi?
Bende de bomba var. Ha, biz savunacağız.
İyi.
Gördüm gördüm gördüm. Hep B'ye gidiyor.
Aynen. Gidelim biz de. Biz de gidelim hemen. Koş. Yağdır.
Bak.
Korunuyorlar.
Buradalar. Arkalarını sızdım.
Hadi bakayım. Bok kurtulursunuz. Al. Heh, patla. Aa, öldüm. Çabuk. Bombayı çöz, bombayı. Görkem sen de mi buradasın? İyi yardım ediyor biri bize.
Evet. Kanka ben plazmayı aldığım için
Güzel. Hadi. Siz ölün be.
%16.
Biz yine mi defans yapıyoruz?
Yine defanstayız.
İyi. Güzel, defans çok seviyorum.
Defans.
Ben en iyisi şunu alacağım.
94 aldım lan.
Ben mayın kuracağım yine. <laughs> Evet, onları tuzak.
Ben de. Ben de.
Nereye gidecekler sence? Bence A'ya.
Bence
A'ya da gidebilirler, B'ye de.
B'ye de gidebilirler.
Bence A'ya gelecekler, bakalım bir.
Ben de bakayım bir. Ben de bakayım.
Sen B'ye bak bakalım bir.
Buradan geçen yok sanki.
Ay ya, affedersiniz arkadaşlar.
Buradan geçen yok sanki. A'ya gelebilirler. Ben B'yi koruyorum.
Ben A'ya kurayım. Kurdum. Ben A'ya kurdum.
Bombayı mı?
Galiba, bakayım. Evet. Ama bende değildi işte, mayın kurdum.
Neredeler?
Onlar da yavaş yavaş gelecekler şimdi.
O zaman ben de B'ye kurayım.
Kur. Mayın kur. Aha geliyorlar. Nerede? Çatıda mı?
Kurdum. İki tane kurdum mayın.
Yok. Çatıda değil. A'ya gel.
İki tane daha kurdum.
Aha içeride Görkem. Şu hani karşında ev var ya şurada.
Burada mı?
Şu karşındaki evde. Ha orada değil.
Burada galiba. Burada değil mi?
Sağın şu evde. A'ya mı geldiler? A arkadan dolanıyorlar. Terbiyesiz.
B'ye gidecekler o zaman.
Yo A'dalar. A'ya kurdular. Ben aldım birini.
B'de şey var da. Korunma.
Birini A'yı koruyak.
Ha. Burası B.
B işte B'yi koruyak. Üf, kafam karıştı. Yo aynen B.
Bomba burada.
Bomba burada. Beyler hepimiz öleceğiz ya.
Yok. Bombayı kuramadılar ki.
Yo çözemediler aslında. Bakalım başka nerede?
Kuramadılar kanka, biz defansız.
Çözelim. Aldık.
Kuramadılar ki.
Aldık. 4-1.
Kuramadılar.
Yo biz kurduk Görkem.
Yani biz defansız.
Hayır. O zaman buradaki bomba ne?
O bomba sırtında taşıyordu. Biz onu öldürdüğümüz için bomba düştü.
Ha, doğru ya. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz ve bay bay.